Herkese merhabalar. Bu videoda 2 oktav do majör dizi çalıyoruz. Ardından da üçlü yürüyüş dediğim bir alıştırma çalıyoruz do majör egzersiziyle ilgili. Şimdi gelin yakın çekimde egzersiz dersimize başlayalım. Öncelikle oktav ne demek? Kalından do, kalın do notasından ince do notasına, bir üstündeki ince do'ya gidiyoruz. Bu bir oktav olmuş oluyor. Ardından bir ince do'ya daha yukarı çıkıyoruz. Buradaki ince do'ya geliyoruz. 8. perde. En alt tel 8. perdeye geldiğimiz zaman 2 oktav ilerlemiş oluyoruz. Do'dan bu do'ya, bu do'dan da buradaki do'ya. 2 oktav şeklinde ilerledik. Buna bir oktav do'dan başlayıp bir incesine ya da bir kalınına gitmeye deniyor. Mesafe gibi düşünebilirsiniz bunu. Ölçü birimi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi öncelikle biz neyi çalacağız? Do majör gamımızı çalacağız. 2 oktav. 40 metronomla çalıyoruz. Apoyando ve ardından tirando. İ M parmaklarıyla gösteriyorum. Tabi siz M A'da çalışabilirsiniz. I A'da çalışabilirsiniz. Ne kadar fazla parmak kombinasyonuyla çalarsanız o kadar yardımcı olur size. Metronomu açtım. Do majör gamı 2 oktav çalıyoruz şimdi apoyando tekniğiyle, İ M parmaklarıyla. 2, 3, 4, 1. Evet. Do majör gamı bu şekilde çaldık. Şimdi de İ M tirando tekniğiyle çalalım. 4.
Evet, do majör gam İM parmaklarıyla apoyando ve tirando şeklinde çaldık. Şimdi de üçlü yürüyüş dediğim bu gamın egzersizini çalacağım size. Bunu ben hazırladım sizler için. Birçok gitar metodunda zaten bunlar yer alıyor. Buna benzer şeyler yer alıyor. Üçlü gidiyoruz. Do, mi, re, fa, mi, sol. Bu şekilde ilerliyoruz. Zaten notada da görünüyor ekranda da. Tab'dan takip edersiniz. Nota okuyanlar notayı takip etsin. Tab nota okumayı bilmeyenler de tab'dan çalışabilir. Ama tavsiyem mutlaka nota okumayı da öğrenin. Şimdi bunu çalacağız. Metronomu açıyorum. Evet. Gene apoyando ve tirando iki şekilde çalalım. İM parmaklarıyla. 4. Mi, sol, fa, la'ya üçüncü parmak gidiyor. Sol, si 3, la, do, do'dan geri dönüyoruz. La, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do. 4. Bitti. Şimdi de İM tirando ile çalalım. 1, 2, fa, mi, sol, fa, la, sol, si, la, do, si, re, do, mi, re, fa, mi, sol, fa, la, sol, si, la, do, do, la, Si, Sol, Fa, Sol, Mi, Fa, Re, Mi, Do, Re, Si, Do, La, Si, Sol, La, Fa, Sol, Mi, Fa, Re, Mi, Do, Re, Si, Do. 4. Evet, bu da bu şekilde. Ben bunları birer vuruş olarak yazdım. O yüzden biraz seri, diğer alıştırma videolarına göre birazcık daha hızlı olabilir sizin için. İsterseniz bunu daha da yavaş çalabilirsiniz. BPM'i 40 ayarladım ben. Siz her notaya bir vuruş değil de her iki vuruşta bir nota çalabilirsiniz. Bu şekilde metronomun özelliği var orada. İki vuruş olarak da seçebilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde ayarlayıp yavaş bir şekilde de çalabilirsiniz. Şimdi burada ben bunu birazcık daha hızlandırmayı göstereceğim size. Biraz da hızlı halde çalalım. Mesela do majör gamı çalalım. Bu hızlısı. Şimdi de üçlü yürüyüşü hızlı olarak çalalım. Bunları bu şekilde çalarsak solo çalarken çok işimize yarar. Mutlaka bunları hızlandıralım. Gamı bu hallere çıkaralım ama temiz çalmamız lazım. Tabii yani hızlandıracağız diye notaları yarım yamalak böyle çalmadan geçmek olmaz. O yüzden her bastığımız sesten temiz ses gelmesi lazım. Böyle yavaş yavaş hissederek her notayı çalarsak kalıcı bir öğrenme sağlarız. Evet, do majör gam ve onunla ilgili üçlü yürüyüş egzersizi anlattım sizlere. Bu şekilde siz de bol bol bunları çalışın. İhmal etmeyin. Mutlaka da yavaş çalışın. Bu videoda do majör gamı çaldık. 2 oktav çaldık ve bu gamı sizlerin hızlandırması gerekiyor bu şekilde. Bunu hızlandırırsanız solo çalarken daha iyi olur. Sesleri bastığınız yerlerin notalarını da öğrenmiş olursunuz. Ayrıca bu do majör gamla ilgili bir alıştırma çaldık. Üçlü yürüyüş demiştim ben bunun ismine. Bu üçlü yürüyüşü de çaldım sizlere. Bunu da hem apoyando hem tirando çaldık. Bunu da yavaş tempoda başlayıp ikisini beraber hızlandırarak ilerlerseniz sizin gitar seviyeniz için çok yardımcı olacaktır. Mutlaka yavaştan başlayıp hızlıya doğru ilerlemenizi tavsiye ediyorum.
Bu do majör gamı ve alıştırmaları hem nota ve hem tab şeklinde sizler için hazırladım. Videonun altındaki açıklamalar kısmına PDF linkini bıraktım. Oradan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Videolarımı beğenip kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.